Bugün altmış bin T L harcanmış Volkswagen Caddy'yi inceleyeceğiz arkadaşlar. Ha siktir oradan, bu arabanın nesine altmış bin T L harcanmış demeyin. Yarısının nereye harcandığını şöyle göstereyim size. Aç sesi. Arkadaşlar arabanın ses sistemini size şöyle bir ince göstereyim. Yani arabanın farları, tamponları, marşpiyelleri, jant lastiği, tesisatı, içi vesaire her yeri çok iyi. Tamam, yeterli. Şöyle önden bir incelemeye başlayalım. Araç Mücahit kardeşimizin ama sen bir kısarsan tamam kız. Şimdi şöyle önden bir incelemeye başlayalım. Mücahit'ciğim, öncelikli olarak niye kedi?
Abi niye kedi? Ee, zaten sürekli herkes e, otomobil tarzı şeylere he, sürekli sürekli biraz farklılık, kamyonet tarzı bir şey.
Hı hı.
Herkes de alma uğraşamazsın. Her şey her yer muayene muayene. O yüzden kedi yani klasmanına göre çok yani.
Memnunsun. Böyle bir kedi Türkiye'de var mı?
Yani şu ana kadar görmedim abi.
Ben de böyle bir kedi görmedim arkadaşlar. Şimdi önden başlayalım. Farlarımız Angel far. Nerede yaptırdın bunları?
Evet abi. Ee, İstanbul abi e, Far Tasarım Merkezi diye bir abimiz var.
Hı hı.
O yaptı onları. Altlara Angel'larını yaptı.
Şimdi altmış bin T L'nin de nereye harcandığını böyle e, küçük küçük bahsedeceğiz arkadaşlar. Farlar kaç lira şu anda?
Abi farlar yaklaşık şu anda üç buçuk dört lira arası bir şey değişiyor.
üç buçuk dört lira.
Dizilmesiyle beraber birlikte.
Şimdi arabaya bir de önden böyle baktığın zaman farklı gösteren asıl nokta arkadaşlar tampon. Niye? Şimdi bu tampon bana hiç yabancı gelmiyor. Ben bu tamponu Jetta'nın G L I tampona benzetiyorum ama sordum bu tamponu kediye nasıl uyarladınız diye, adamlar ne yapmış biliyor musunuz? Arabanın tamponunun yarısından üstü kedinin kendi orijinal tamponu, yarısından altı da arkadaşlar eski kasa Jetta'nın G L I tamponu. Yani bunu nasıl yapmışlar? Nerede yaptırdın bunu?
Abi bunu eee, iki tane vardı zaten bu, bu tampondan. Bir tane ikisi de Rize'deydi.
Hı hı.
Eee, orada dükkanda duruyordu. Adamlar yapmış onu dökümünü falan. E, gittik işte aldık. E, daha var mı diye sorduk. Birkaç arkadaş, çoğu kişi internetten soran oldu ki alabilir miyiz?
Hı hı.
Yapalım. Tamponunu ver bize.
Hı hı.
Hani şu ana kadar aynı tampondan yapan yok. Bir tane var e, İzmir'de Adem abimizin. O da aynı şekilde. Onunki biraz daha farklı. Onun haricinde yok aynı tampondan.
Başka yok. Yine tampondaki sislerimizde de L E D var.
Tam evet, onları Angel yaptık kendimiz.
Hı hı.
E, kırmızı Angel uyguladık üstleri uysun diye.
Panjurumuz kedinin orijinal panjuru, sadece parlak siyah boyatılmış.
Evet, Angel'ı. Aynen piyano bile boyattık onları biz.
Ön taraftan ama güzel bir görünüme kavuşmuş araba. Şöyle yan tarafına bir geçelim. Araçta bu arada air süspansiyon var. Bir de bu şimdi bu araba ticari. Her sene muayenesi var. Seni zorlamıyor mu bu?
Evet.
Air demek muayene demek. Yani muayene olduğu zaman bir daha sök yapacaksın, tak yapacaksın.
Ya yapacak bir şey yok e, şu konuda. E, Sevda yani senin de aynı araba var sürekli ceza meza olana olsa da sürekli gidiyoruz.
Hı. Ceza yedin mi içeriden?
Air'den ceza yemedim. Egzozundan yedim sadece. Egzoz sisteminden yedik.
Hı.
Air'de zaten polisler zaten gördüğü zaman çok polis oluyor. Nasıl yaptın, ne ettin?
Hı hı.
Bu arabaya bunu nasıl şey yapıyorsun, nasıl uğraşıyorsun?
Ha.
E, ticari arkasına bir şey koymuyor musun?
<laughs> Bu arada Mücahit'in farklı bir projesi var arkadaşlar. Ee, askere gidecek şimdi. Yarın kendisi askere gidiyor. Belki de video bittiği zaman videoyu bile izleyemeyecek, izleyemeyeceksin.
Aynen abi.
İnşallah izleyebilirsin. Tez zamanda da gelirsin.
İnşallah abi.
Şimdi adamın kedisi var. Adam diyor ki ben arabama öyle bir jant lastik koyacağım ki. Şimdi şöyle göstereyim. Şimdi buraya offsetli jant koyacağım diyor abi. Bu arka kapıyı ben açtığım zaman bu kapı açılmayacak. Yani şu kadar açılıp kalacak. E dedim bu arabanın arkasına kimse oturmayacak mı diyor. Kimse oturmayacak. Yani adam kup araba biniyor sanki. Yani arkaya kimse oturamayacak.
Ya bagaj kullanmıyoruz, arka kapıda kullanmayacağız.
<laughs> Jantlarımız.
Jantlarımız abi on sekiz Kapstat jantı.
Hı hı.
Ee,
Lastikler
lastikler kırk yanak iki yüz on beş, şey, kırk on sekiz.
iki yüz on beş kırk on sekiz. İdeal lastik ebatı mı peki?
Yani abi beni yormuyor.
Hı.
Yani hatta biz on dokuz takmayı düşündük. Sonradan dedik ağır araba şey olduğu için takmadık ama on sekiz kırk yanak.
Kaç lira jant lastik?
Abi şu anda jant lastik yaklaşık beş lirayı beş buçuk lirayı bulur.
beş, beş buçuk. Marşpiyellerimiz kedinin orijinal marşpiyelleri.
Evet, sadece bıçaklardaki diye orijinal yapılmış şekilde yapıldı.
Marşpiyellerle bıçaklar kaç lira?
Onlar da yaklaşık abi dört yüz beş yüz lira civarı bir şey buluyor.
Şöyle tesisatla ilgili küçük bir ön izleme göstereyim size arkadaşlar. Yani bagajı tıklım tıklım dolu arabanın. E, kapatayım, onu da inceleyeceğiz ayrıyetten. Böyle arkasına doğru geçtiğimiz zaman arkasında Golf'ün R yirmi beş tamponu var. Bunu buna nasıl uyarladın?
Aynen abi, bu da bu da abi nasıl uygulanıyor? Ee, bu tampon R yirmi beş tamponu kesiliyor.
Hı hı.
Kendi orijinal tampondan beraber plastik kaynaklan ek yapılıyor.
Hı hı.
Böyle bir görüntüye sahip oluyoruz.
Kaç lira R yirmi beş tamponumuz?
Şu anda abi yaklaşık e, zaten R yirmi beş tampon dört yüz lira kendisi. E, kendi tamponu var.
Hı hı.
İşçiliği falan yaklaşık bir bin lira civarı bir şey buluyor.
Egzoz kafalıklarımıza şöyle bir yaklaşsana Alihan, gel. Yani millet arabasına ek koyar, ekin altına elini sokmaya çalışır. Adam egzoz kafalığı koymuş. Egzoz kafalığının altına biz elimizi koymaya çalışıyoruz. Kafalıklarımız yüz otuzluk mu?
yüz yirmilik abi.
yüz yirmilik.
yüz yirmilik.
Arabada zaten stage bir yazılım var.
Yazılım var evet abi.
Komple susturucuların çıkmış.
Düz boru.
Düz boru yapmış. Bundan dolayı şey ceza meza yedin mi hiç egzozdan dolayı?
İki defa abi.
Valla. Nasıl yakalandın?
İki defa. Nasıl yakalandık abi? Çevirmeye girdik. Adam düşüktüm zaten.
Yani trafik polisi geldi sana dizel arabaya gaz basma dedi yani.
Gaz bastıydı, hatta altında Varex var dedi bana.
<laughs>
<laughs> Onun cezasını yedik.
Ne kadar yedin?
Normalde normalde kafalık cezası yemem lazımdı. Ee, normal düz boru Varex diye ceza yazdılar. bin iki yüz yirmi sekiz lira iki defa ceza yedim.
Hı. Valla men verdi mi?
Verdi. Onları da kaldırdık.
Bir daha söktürdün falan filan.
E, onları kaldırdık işte.
Onları kaldırın. Şu ses sistemini bir dinletelim. Burak sen müziğe bir ver ayarı.
Yeterli, gayet güzel. Müco, ne yaptın sen ya? <laughs> Böyle son ses açık dolanıyor musun sürekli?
Yani abi. Yani o...
Ha? Sen de gel, sen de gel, gel, gel. gel. Şimdi arkadaşlar Burak da bizim e, yine Vak Garaj grubumuzdan çok sevdiğimiz kardeşimiz Mücahit'ten birlikte topladılar arabayı. Müziği bir kapat. Burak, bu nasıl bir hastalık, nasıl bir manyaklık ya?
Kapatayım abi. Abi tedavisi yok.
Tedavisi yok değil mi? Bir de arkadaşlar ses sisteminin ses sisteminin bir sonu yok yani.
Yapabilecek bir şey yok. Böyle mutlu oluyoruz.
Şimdi sen bunu otuz bin lira bu ses sistemine harcadın.
Aynen abi, katılıyorum. Tamam bak şimdi askerden geleceğiz, tamam mı?
Heh. Heh.
Düşüncemiz şu, askerden geliyoruz.
Heh.
Komple sıfırdan.
Aynı seri komple sıfırdan diziyoruz. Panco değil. Aynı şekilde şuradan dışarı yirmi beş
Daha farklı ürünlerle.
Vallahi.
baktırıyoruz yani.
Abi şöyle söyleyeyim.
Yapacaksın, koyacaksın.
Araç veya vesaire, kimisi otobüs vesaire toplayanı da gördük. Ya bunun üzerine bir milyon da harcarsın. on bin lira da harcarsın, beş bin lira da harcarsın. Burada kalite fark ediyor.
Aynen.
Müziğin net dinlemesi vesaire veya bu S P L bir sistem. S Q olanlar da var bu.
Aha.
Genellikle Mercedes'lerde vesaire orijinal araçların kullandıkları. Ee, yani biz daha çok S P L yüksek ses ama tabii ki bu yüksek sesten netliği de kazanabiliyoruz.
Aynen.
Burada da şarkıların kalitesi ön plana çıkıyor. Kimi şarkı, net şarkıda, e, otuz iki otuz dörtlere kadar teybin sesini açabiliyorsak kimisi yirmi ikiden sonra bocalamaya başlıyor. Malzeme onu okuyamıyor.
Bozuyoruz sesi.
Öyle.
İçine doğru şöyle yine bir geçelim. Bagajımız bu şekilde. Şimdi arkadaşlar araçta özel yapım deri koltuklar var. Mücocum, deri koltuklarımız kaç lira?
Buyur abi. Abi deri koltuklar şu anda komple dikiş olduğu için yaklaşık bin lira civarı bir şey tutuyor.
bin lira civarında. Şöyle bir yaklaşalım. İçinde yine ayrıyetten şurada dört tane midrange'imiz var. Midrange'lerin hepsi Drag.
Dragster.
Dragster
Dragster marka. Yine tavanını şöyle bir gösterelim. Bu tavana nasıl bir işlem yaptın sen? Bu tavandaki ne?
Abi tavandaki e, plexi, üstündeki e, bant diyelim, reklamcıda yaptırdım.
Hı hı.
Altının kasnağını kendim yaptım.
Hı hı.
E, plex dediğim lazer kesimi kestirdik, içine R G B L E d e, koyduk.
Hı hı.
Komple kablo sistemi. İçinde işte kumandalan kontrol ediyoruz. Ayrıyetten orada tuş panelinden beraber birlikte.
Yine ayrıyetten aracımızın içinde arkadaşlar sis var. Ee, sis makinesi nerede? Şu arkadaki sis makinesi mi?
Hemen şurada abi.
Onu da şöyle gösterelim. Şu koltuğu açabilir miyiz?
Ha, gerçi bunu açınca da oğlum bu ne ya? Müco. Şura. <laughs> Araçta bir de bak şu aküleri falan bahsetmedik. Arkada görünen sistem ne?
Arkada arkada gözlenen sistem abi.
Anlat bize arkayı şurayı.
O taraftakiler air kompresörleri.
Soldaki ikisi Air'in kompresörü.
Evet. Oradaki tank diyelim. Hemen onun önündeki.
Şu Air'in tankı.
Aynen tank. E, ayrıyetten arkada iki yüz elli amper akü var.
Hı hı.
E, sigorta sistemi. Üstündeki şartlandırıcı dağıtıyoruz hepsini.
Hı hı. Hı hı.
E dediğim şekilde.
Şu da disko topumuz. Şu ortadaki.
Aynen o disko topu.
Şu disko topu.
Ayrıyetten orada bir tane invertör var.
Hı hı.
E, arabada iki yüz yirmi elektrik olduğundan kaynaklanıyor.
O iki yüz yirmi elektriği de şöyle göstereyim. Şunu bir kaldıralım. Şimdi arabanın arkasına zaten biri oturmuyor da şöyle göster. Alihan'cığım. Şurada arkadaşlar arkaya biri oturursa şarjı marjı biterse eğer ki şu ortada üçlü prizimiz var.
Onu genelde biz kullanıyoruz.
Genelde kullanıyorsunuz onu değil mi? Yani şarjınız falan biterse kullanabiliyorsunuz onu.
Evet abi. Şarj aleti falan. Çay, kahve yapıyoruz.
Hı hı.
İçinde zaten şey var. E, kettle tarzı bir şey var.
Kettle'ımız da var, mini kettle.
Onunla beraber aynen
Vallahi.
Mini kettle'ımız da var.
sadece çayımızı falan yapıyoruz.
Aracımızın eğri nerede yapıldı?
Aracımızın eğri abi e, Özcan Garaj'da yaptı. Daha önceden şimdi arkadaşlar diyecek bu arabayı biliyorduk. Air vardı fakat arabanın komple air sistemini değiştirdik.
Hı.
Özcan Garaj'da Yunus abiyle Emre sağ olsun. E, panelimiz olsun. Alttaki sistemleri komple değiştirdik. Hortum sistemini, gösterge, tank sistemini değiştirdik.
Hı hı.
Ayrıyeten kompresör ekledik buna.
Şu paneli falan da bir inceleyelim. Diğer kapıdan gel Alihan. Şimdi arkadaşlar aracın içine baktığımız zaman yine kapı direklerinde
on altı santim
Genelde Draxler var abi.
on altı santimlik Draxler mitrençlerimiz var. Deri direksiyon kılıfımız var. E, piyano bileğe şu detaylarımız kaplanmış. Burada bu düğmeler ne? Şunlar.
Abi buradaki düğmeler e, invertör tuşu,
Hı hı.
tavan
tavan yakıyor, ayak altı.
Hı hı.
ön
Ondan sonra panizotlarınki var.
Hı hı.
Hepsine ayrı ayrı elektrik gücü verdik.
en sondaki disko topuna çalışıyor.
Air süspansiyonun gösterge paneli de çok güzel.
Onu Yunus abi sağ olsun Özcan Garaj.
Ee, bu önü in, kaldırıyor, önü indiriyor.
Aynen o yaptı onu.
Bu arkayı kaldırıyor, arkayı indiriyor. Bu düğmeler ne işe yarıyor?
Abi onlar ön angel'ların beyaz,
Soldaki beyaz, sağdaki
Hı hı.
kırmızı, alttaki kompresörün tuşu.
kırmızı.
İçi de arabanın gayet hoş, ferah. Zaten Caddy güzel araba, geniş araba.
Aynen abi.
Şu ne işe yarıyor?
Abi o sis makinesinin e, kumandası.
Hı.
Sis olduğu zaman oradan bizi uyarı veriyor.
Bir arabaya bir sis verelim mi?
Verelim abi. İlk önce bir ısıtalım onu.
Tamam. Isıtalım. Arkadaşlar grafik tasarım üzerine aklınıza ne geliyorsa e, şurada ismi yazılı olan Instagram kullanıcı adresiyle iletişime geçebilirsiniz. Gerçekten profesyonel olarak işçilik yapıyor. Örnek olarak benim YouTube kapak fotoğrafımı ve şu küçük resmimi de o yaptı. Kendisiyle iletişime geçebilirsiniz. Biliyor, şu anda peki e, bu air süspansiyonu bu arabaya kaç liraya koydun?
Abi şu anda bu air süspansiyonu sıfırdan dizmeye kalksak on bir bin lira civarı bir şey tutuyor. Şimdi e, arkadaşlar diyecektim.
Niye o kadar fazla?
Arkadaşlar diyecek ki niye o kadar fazla?
<laughs>
Abi e, alt dingil sistemi yok. Yani arabanın arka kendi makas aparatı, arkalar makas aparatı olduğu için kendi aparatları yok.
Hı hı.
Arka komple iptal edilmiş, yeniden Aparat yapılmış arkaya. Hani şu anda dediğim gibi sıfırdan dizilmeye kalksa aparatları var. E, hariyetten çift, çift kompresörü olduğu için ondan yüksek bir maliyet sürüyorsun.
Hı hı.
Aparatın yani o kadar tuttuğu bir paradan oradaki araç.
Şu sistem bana acayip sardı. Şunu bir daha bir dinletelim. Bu arada arkadaşlar e, telif olmasın diye hoparlörlerin kablolarını çıkarttık. Sadece basın gücünü şimdi size göstereceğim. Gel. Bagaja bakalım bir. Baksana abi, bu nasıl bir hastalık ya. Şuraya bak. Güzel. Gerçekten çok güzel. Tamam, kapatalım müziği. Şimdi arkadaşlar aracın inceleme videosu bitti. Ee, bir de şöyle çıkalım seninle, yolda bir turlayalım. Bakalım yol tutuşu nasıl, hızlanması nasıl, arabada yazılım var, etkiliyor mu?
Sorun yok abi.
Arabada bir de şu sisi de göstereyim şöyle arkadaşlar. Şu arkada küçük bir sis makinesi var. Onunla birlikte arabanın içine e, bu şekilde sis basılıyor.
Evet abi.
Aracın içinde o zaman görüşmek üzere. Müco'cum güzel araba yaptın. Ee, arabanın yakıtı nasıl?
Abi yakıtı yazılım olduğu için şimdi bir de yani şu normalde normal sürsek yakmaz ama tabii e, yazılım var araçta.
Hı hı.
Yazılım olduğu için ister istemez bir ufak derecede yakıyor.
Yazılım, neyin yazılımı var arabada?
E, abi yazılım e, yani şey olarak tam internetten şey olarak yazılımcılar tarzından girdik.
Hı hı.
E, Alman yazılımı gözüküyor arabada.
Hı.
E, zaten e, yazılım o yazılım diyen arabanın orijinal turbosunu kaldırmadı.
Ha.
Sonra turbo değiştirdik arabaya.
Bu arada şu göstergeye bir odaklan, şuradan bir kalkalım bakalım nasıl kalkıyor hala. Tam net mi? Ama sana bir şey diyeyim mi? Yani gerçekten gidiyor ya, böyle gazı aldığı zaman böyle araba gaza tam oturdu, yani dolduğu zaman güzel gidiyor.
Aynen abi dolduruyor dolduruyor kendini. Dolduruyor kendini. Kendini dolduruyor.
Tamam.
Ha zaten bunu
Yazılım, neyin yazılımı demiştin?
ya şey olarak abi ismi tam olarak aklımda yok.
Ha.
Dediğim gibi e, Alman yapımı bir firmanın yazılımı. İstanbul'da yapıldı yazılımı.
Hı hı.
E, araba diyelim normalde daha da çok serileşiyor fakat arkada çok malzeme olduğundan dolayı aracı bayağı bir tutma yapıyor diyelim e, tesisat malzemesinden kaynaklı olan bir şey var. Yani yakıtı o da zaten arttırıyor diyelim normalde.
Bu arada heh.
Normalde diyelim e, kediler altmış kuruş yakıyor ama yetmiş beş kuruşlar.
Şu araba yetmiş beş kuruş mu yakıyor?
Aynen abi ya şu diyelim yüzü geçmediğin sürece düşer.
Ha.
Ama yüzü çıkarsan tabii ki de altmış beş yetmiş beş kuruşa kadar çıkartıyor yakıtını.
bir dokuz değil mi bu araba?
Evet bir dokuz abi.
Bu arada arkadaşlar arabanın esnemesi gerçekten harika. Ee, Air'in şeylerini falan değiştirdin mi sen? Körüklerini, amortisörlerini.
Körüklerini evet abi. Evet abi değişir.
Özcan Garaj'da mı tekrardan değiştirdin?
Hepsini öyle. Dediğim gibi abi araçta şimdi arkadaşlar diyecek araçta air vardı fakat aracın air sistemini komple değiştirdik.
Hı hı.
Ee, Yunus abiyle dediğim gibi Emre sağ olsun. Gösterge çalışması yaptık arabaya. E, komple körüklerini değiştirdik. Niye? Ee, şimdi kimin ne körük taktığı belli, ne kadar kullanıldığı belli olmadığı için körükleri komple sıfır körük alıp diktirdim.
Ya gerçekten öyle. Şimdi ben de ikinci el bir araba alsam, arabada Air olsa benim içimde de şüphe olur. Acaba Air nasıl, körükleri nasıl, yırtılmış mı, sağa sola değmiş mi, değmemiş mi?
Nasıl yapılmış? Aynen.
Aynı şekilde ben de aracımı aldım, Jetta aldım, kırmızı bir tane bilirsin. Aldım direkt geldim buraya. Direkt gittim Özcan Garaj'a, dedim kanka bunu A'dan Z'ye güzel bir şekilde yenileyelim.
Ya dediğim gibi abi değişilmesi lazım olan şeyi değiştirin. Sonuçta havanın üstünde gidiyorsun.
Evet.
Yani,
Air bir risk ama ya. Air gerçekten risk yani. Böyle garantisi yok. Böyle giderken böyle yüz seksenle giderken bile araban her an valve bozup yere çakabilir.
yani
Bu riski göze alarak biz bunu arabaya saklıyoruz.
kesinlikle abi, kesinlikle. Ya dediğim gibi kimisi diyor yok bir şey olmaz falan fıstık. Bu kul yapısı yani. Ondan yani neyin üstü zaten havanın üstüne gidiyorsun.
Aynen.
Dört tane hava var altında.
Tamam.
Gidiyorsun üstünde Allah göstermesin patladın mı
Aynen öyle.
kontrol etmen lazım.
Ne kadar zamanda bu arabayı bu hale getirdin?
Abi e, ne kadar zamanda e, yaklaşık tam dokuz ay oldu.
dokuz ay. Ve halen daha uğraşıyorsun. Bir de diyorsun ki askere gideyim geleyim daha da yapacağım yani.
Ya bitmedi yani. Yani şu anda sürekli zaten bir değişiklik peşinde koşuyoruz. Sürekli sürekli sürekli. Ondan e, hatta peder diyor yeter bırak.
Baban nasıl karşılıyor bu durumu? Yani bir şey diyor mu arabaya?
Abi babam ya şunu diyeyim sana, alıyor bunu mesela geçen Beşili sahilinde düşürmüş arabayı.
Ha. <laughs> Baban da hasta yani.
Devam. Arkadaşlar arıyor beni de ne yapıyor abi yavaş git dedim oğlum araba bende değil babamın araba.
<laughs>
Ya dediğim şekilde yani o bir şey demiyor çünkü zamanında o da aynı benim gibi bir transporter.
O da hastaydı yani.
Ya az önce zaten konusundan bahsetti sen.
Ha, az önce dedi, babası dedi ki arkadaşlar kırk bin liraya araba aldım. Gittim arabanın içini V I P yaptırmaya kırk beş bin lira fiyat çıkarttılar bana.
Aynen abi iki bin altı model sıfır bir transporter aldı.
Aha.
E gitti içini yaptırmaya kırk bin lira para dediler buna. Sonra dedi niye bu kadar bu para? Ya şu anda günümüzün ustaların dediği gibi zevkin parası olmaz.
Aynen. <laughs>
Olmuyor da zaten. Kesinlikle. Yani dediğim gibi.
Şu sürten ses jant mı şey sürtüyor?
Yok abi araba şu anda düşük yolda.
Yani dik basık olduğu için. Ha, anladım.
Aynen sürtüyor. Kimle konuş?
Videomuz e, bu kadar arkadaşlar. Senin diyecek olduğun bir şey var mı başka Mücahit?
Abi diyecek olduğum aracımda yapım emekleri geçenleri demek istiyorum.
Biraz yüksek sesle.
Ee, aracımda yapım emeği olan e, Natural Son Tuncay Usta'ma katkılarından dolayı, emeklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Gece gündüz çalıştık. Pandizotumuz olsun, Ahmet abi olsun. Hep beraber bir şekilde toplama kalktık arabayı.
Hı.
Ha, şu tesisatı dört günde biz ayağa kaldırdık. Yani komple kabinleri falan gece gündüz kabinden uğraştık.
Dört günde. Hı hı.
Onun haricinde Özcan Garaj, Yunus abi ve Emre'ye teşekkür ediyorum. Sürekli Ee, bir irtibat halindeyiz. Gözüm kapalı arabamı bırakıyorum, alıyorum. Bittiği zaman muayenesi olacaktı. Hemen zora sokmadan söktüler, taktılar. Ayrıyetten arabada seramik uygulaması yapan Şahincan abime teşekkür ediyorum. O da bizim gruptan, Vak Garaj'dan Şahincan abi. Harici diyecek olduğum bir şey yok abi. Ayağına sağlık. Geldin, gördün, görüştük.
Ben teşekkür ederim arabanı verdiğin için, incelememize te-, e, olanak sağladığın için. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Lütfen videonun sonuna kadar geldiyseniz videoyu beğenmeyi, yani böyle nokta dahi olsa bir yorum yapmayı unutmayın. E, başka güzel arabalarla, başka güzel videolarla tekrardan görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.